Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Bugünkü dersimiz baş parmağımızı nasıl geliştiririz diye onunla ilgili bir ders yapacağız. Lütfen arkadaşlarım çalışın, çalışmadan olmaz. Baş parmağınızı güçlendirmek istiyorsanız sevgili arkadaşlar ve söyleyeceğim açık pozisyondaki mi Kürdi gam üzerinde arkadaşlar 3 tel üzerinde egzersiz yaparak hem bir oktavlık gam öğrenmiş olacağız hem baş parmağımızı güçlendirmiş olacağız. Zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. 3 tel dediğim arkadaşlar en üst 6. telimiz mi, 5. telimiz la, 4. telimiz re. Şimdi gelelim mi Kürdi gamı arkadaşlar. Natürel bir gamımız arkadaşlar. Arızası hiç olmayan bir gam. Burada 0 dediğimiz notaları da kullanacağız. Yani tabda 0 karşımıza çıkan boş tel isimleri ya da nota diyelim arkadaşlar. Yani şu mi, la, re. Yani 0, 0, 0. Hemen tab olarak söylüyorum, sonra içerdiği not olarak söyleyeceğim. 0, 1, 3, 0, 2, 3, 0, 2. Mi minör akorunu basarsanız aynı tondasınız diyelim. Bir oktavlık gam. Bakın şu şekilde. Yani not olarak da söylersem mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, a, pes. Şimdi baş parmağımızı bakın şu şekilde en alt mi telinde arkadaşlar 3 parmağımıza yani I, M, A parmağımıza destek alarak en üst 3 telimizi çalıyoruz arkadaşlar. Bunu doğaçlama da atabilirsiniz. Yani Bir de şu şekilde bakın. Re'de bitiyor bakın. Mi, la, re. Bunu peş peşe yaparsanız çok güzel bir tını olur bakın. Bakın. Burada maksat arkadaşlar P parmağımızı güçlendirmek. Dediğim gibi bu egzersizi bol bol yapın. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar parmağınız başta ağrıyabilir. Ama düzenli yaparsanız arkadaşlar emin olun faydasını göreceksiniz. Bu çok iyi bir egzersiz. Yani açık pozisyonda kalmayın istiyorsanız. Perde perde minör gam üzerinde. Ah. Yani bu şekilde dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Bu da sonuçta bir teknik. Lütfen tekniklere dikkat edin arkadaşlar. Lütfen teknikleri çalışın. Teknik çalışmadan, yapmadan hiçbir şarkı çalamazsınız. Çaldığınız hiçbir şeyden anlamazsınız. Doğaçlama, solo, kulaktan kulağınız gelişmez. Kulaktan sesleri, notaları çıkaramazsınız. O yüzden çalışmanız lazım. Teknik arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.